Selamın hello. Herkes alışmış bu selamın hello'ya. Bakıyorum da yorumlarda selamın hello diyorlar. Vallahi çok seviniyorum ben bu işe ya. Evet arkadaşlar, şu anda neredeyiz? Oteldeyiz. Dinlenmedeyiz. Biraz uzun soluklu bir dinlenme oldu bu. Çünkü
Hangi oteldeyiz? Malatya'da mı?
New Jersey'de oteldeyiz. Neyse işte dinleniyoruz biraz. Ondan sonra çıkacağız tabii ki. Kuzenimle sürekli görüşüyorum ben ve Türkiye'de kendisi. Dün veya dünden önceki gün bir şey oldu. Biz bir muhabbete girdik. Neyse konumuza gelelim. Dün bunun muhabbetini yapıyorduk. Birden konuşurken bize onlar dedi ki çok aydın insanlar olmalarına rağmen sürekli haber izlerler.
Sürekli haber izliyorlar değil mi?
Sürekli bir şeylerin içindeler. Sürekli takipteler. Dün bize şu soruyu sordular. Amerika'nın hali içler acısıymış. 30 milyona yakın işsiz varmış. Sanırım Amerika ekonomiden sağ çıkamayacak dediler.
Batmış, bitmiş anlamında söylüyor.
Ha, batacak, bitecek dediler. Bize şöyle bir kaldık. Böyle böyle baktık. Nasıl ya dedik. Böyle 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 dediler. Arkadaşlar bakın şimdi şunu anlatmak istiyorum.
Ona girmeden önce istersen hastaneye gir. Hastanenin durumları bilmem ne koronadan dolayı gerçekten kötü durumda yani.
Ha, aynen. Şimdi Amerika batmış durumda, sağlık konusunda batmış durumda. Ölüleri çok fazla bu konuda batmış durumda.
Hastaneler berbat bu konuda.
Hastaneler berbat. Ama arkadaşlar bakın, bunu bizi tanıyanlar da bilir. Bizi İbo'nun daha önceden yaptığı videolardan da bilenler bilir.
Yani bunu biz 3 sene 4 sene önce söyledik zaten.
Biz bunu her seferinde söylüyoruz zaten. Amerika sektörü, Amerika'da sağlık sektörü berbat. Yani biz Türkiye'ye gittiğimiz zaman muayene oluyoruz. Türkiye'ye gittiğimizde dişimizi yaptırıyoruz. Türkiye'ye gittiğimizde bilmemlerimizi yaptırıyoruz. Yani Amerika'da bunu yaptıramazsın. Ya şu anda bile bak, korona oluyorum desen, hastaneye gitsen, ya affedersin bilmem nerene kadar alacaklar senin, anladın mı? Ama bu sadece koronayla da olan bir şey değil. Ben size başımdan geçen ufacıcık bir şey anlatacağım. Bundan 2 sene evvel çok büyük ağrı yaşadım ve benim iş yerindeki patronum beni bu halde görünce beni direkt hastaneye götürmek istedi. Acilden giriş yaptık. Acilden giriş yaptığımızda benim Florida Blue sistemi altında bir sigortam var. Biz ikimiz için İbo ile beraber aylık buna 34 dolar para harcıyorduk, ödüyorduk. Bu 34 doların içinde şunlar yoktu. Ambulans çağırmak, Acile giriş yapmak. Ve diş yoktu. Şimdi şöyle, eğer ben rahatsızlansam, ambulansı arasam, ambulans geldiği zaman 750 dolar para veriyorsun. Bak 750 dolar para ödüyorsun. Ha, Türkiye'de bu ücretsiz. Okey, hemfikiriz. Biz de Türkiye'de yaşadık. Biz de sağlık sektörünü biliyoruz. Ve ben hastaneye giriş yaptığımda 100 dolar kadar bir ücret ödedim. Acilden girdiğim için. Daha sonra bu hafta sonuna denk geliyordu. Adamlar benim ağrımın ne olduğunu bulmak için beni tepeden tırnağa incelediler. Ultrasonuydu, işte o şeyiydi, MR'ıydı, bilmem neydi. Adamlara diyorum ki bakın ben rahatsızlığımın ne olduğunu biliyorum. Bunlara gerek yok. Yok, adam inatla ona sokacağım, buna sokacağım, ona sokacağım. Çünkü niye? Para kazanmak istiyor. Para istiyor. Özellikle bir de hafta sonuna denk geldiysen ooo diyor.
Seni yatırıyor hastane.
Gömçürecek bir hasta geldi diyor. Bunu yapıyor. <laughs> Şey gibi, Hilmi gibi falan diye. Neyse biz gittik. Beni birden apar topar böyle yatırma işlemlerine <laughs> başladılar. Yatırdılar. Ya 2 gün boyunca bana apantis teşhisi koydular.
Biz sürekli apandisimizin olmadığını söylememize rağmen.
Apantisim yok benim dememe rağmen bu apantis ağrısı değil.
Ya çok belli klasik işte kadın ağrısıydı arkadaşlar yani.
Aynen yani şimdi hiçbir şey, her şey alenen açık ortada sonuçta. Herkes biliyor neyin ne olduğunu. 2 gün boyunca ben öyle hastanede yattım arkadaşlar. Cumartesi pazara denk geldi. Beni ameliyata sokacaklarmış. İbo da artık delilendi. Dedi ki siz madem apantisi olan bir insanı kötü bir durumdaysa niye hala ameliyata sokmuyorsunuz? Bak şimdi.
2 gün niye yatırıyorsunuz değil mi?
2 gün niye yatırıyorsunuz? Özel hemşire geliyor, diyor ki doktor yok. Ya hastanede doktor olmaz mı ya? Sırf para için doktor yok. Değil mi?
Ya fazladan yatırıp yani bizden almıyorlar parayı, sigortadan alıyorlar sonuçta da ama bizi de oyalıyorlar yani yalandan yere hastanede.
Ha, yani sigortadan alacak. Aynen öyle. Neyse sonra öyle kavga gürültü patırtı pütürtü derken İbo da dedi ki bakın dedi ben YouTuber'ım dedi. Aldı telefonunu. Sizi dedi çekeceğim dedi, tek tek dedi anlatacağım YouTube'da sizi dedi mahkemeye vereceğim deyince kadın aynen şu hareketi yaptı. Bir saniye dedi aşağı inmem lazım benim dedi hemşire. Aşağıya indi, aradan bir saat geçti, yukarıya çıktı. Ha bu arada bana da ağrı kesici falan vermiyorlar ha, narkoz veriyorlar sürekli. Ben böyle mal gibi yatıyorum yani. Durduk yere narkoz yiyorum. Sıvı gıda, narkoz.
Neyse kadın yukarıya çıktı. Kapıdan içeriye girdi. Hi dedi böyle. Biz de böyle baktık kadına. I have good news for you dedi.
Sizin için güzel bir haberim var.
Yani sizin için güzel bir haberim var dedi. İbo da şey dedi. She doesn't have any appendicitis, right dedi. Yes dedi kadın böyle.
Apandisti yok değil mi dedim.
Ha. Yes dedi. İbo böyle yaptı. Hemen çıkar. Hemen çıkarın şunları dedi. Biz çıkıyoruz dedi. Yani sahtekarlığın daniskası. Ben yediğim narkozla, <laughs> yediğim sıvılarla kaldım. Neyse onu da geçelim. Ben sigorta firmasını aradım. Çıktıktan sonra dedim ki bakın bu hastane beni tuttu. Yüksek ihtimalle çok para alacaklar ve ben sizin de bu parayı ödemenizi istemiyorum. Çünkü bunlar dolandırıcı dedim. Onlar da bana dediler ki sana form yollayacağız. Bu formu doldur ve bize tekrardan geri gönder. Bekledim, bekledim, bekledim. Hiçbir şey gelmedi. Ben de aman dedim ya. Kimse kendini düşünmüyorsa ben niye düşüneceğim? Evet, şimdi hastane mevzusuna geçtik. Gelelim işsizlik konusuna. İşsizlik konusunda 30 milyona yakın işsiz var. Evet, bu doğrudur. 30 milyon işsizin arasında vallahi ben bile işsiz kalasım geliyor. Benim bile işsiz kalasım geliyor. Çünkü burada işsizlik parasını veriyorlar. İşsizlik parasını verdikleri insanlar da Amerikan vatandaşları, green card sahipleri, vergi beyannamelerini yapanlar, vergilerini düzenli ödeyen insanlar. Buna uygun olan kişiler. Yani ne bileyim turist geldim ben orada yaşıyorum bana da işsizlik parası versin 6 ay Amerika'da yaşıyorum olayı yok. Bunda böyle bir şey yok. Şimdi diyeceksiniz ki var mı bunun kanıtı? Şimdi arkadaşlar biz sürekli gezdiğimiz için sağdan soldan bir sürü arkadaşımız var. Şimdi Kaliforniya'da yaşayan bir arkadaşım var. 2 gün önce konuştum. İşsizlik maaşı bağlanmış. Haftalık 1200 dolar para alacağını söyledi.
Yani aylık 2400, 4800 dolar arkadaşlar. Tek kişi.
New Jersey'de bir arkadaşım var. Onunla konuştum. Haftalık 1000 dolar alacağını söyledi. Colorado'da yaşayan çift arkadaşlar var.
Aylık 4000 dolar.
Aylık 4000 dolara geldiğini, karı koca 8000 dolar aldıklarını, vallahi işsizken hayat daha güzelmiş, birbirimize vakit ayırıyoruz, birbirimizi tanıyoruz diyorlar.
Ha, bu insanlar çalışırken yarısını alabiliyorlar yani zaten. Yani iki katına yakın işsizlik maaşı alıyor adam normal kazandığını.
Yani gibi gibi. Florida'dakine soruyorum. Ne yaptın diyorum. Haftalık 600 dolar maaş bağladılar diyor. Diğerine soruyorum. Haftalık 700 dolar maaş bağladılar diyor. Şimdi bu Amerika nasıl batıyor olabilir?
Ha, bunun haricinde de koronadan dolayı zaten her vatandaşına 1200 dolar aylık aylık veriyor.
Bakın. Evet, bir de o var.
Onları da üzerine koyduğunuz zaman
2 ay boyunca da vergi beyannamesini yapan bütün vatandaşlarına önce bir seçim tablosu gönderdi. Amerika'da kaç tane vatandaşın yaşadığına dair. Onun da Celsius muydu neydi adresi? Bir dakika onu göstermek istiyorum. Nüfus sayım olayı, census diye bir olay.
yani nüfusta nerede yaşadığını Ve banka hesabını veriyorsun, veriyorlar.
Bunu dolduruyorsun. İşte nerede yaşadığını, banka hesabı, nerede yaşadığın, işte nüfus sayımı ya. Neyse işte buna göre de 1200 dolar da aylık bunun parasını veriyorlar. Şimdi Amerika bu durumda batmış. Şimdi Türkiye'ye bakıyoruz.
Yani işsizliğin 30 milyon olması çok normal. Yani 100 milyon olmaması acayip böyle bir durumda.
Aynen öyle sonuçta. Diyorum ya sana, ben bile şahsen ulan işsiz kalsam da o zaman yattığım yerden işsizlik parası alayım diye bakarım yani. Ama bu sürekli devam edecek mi? Hayır tabii ki. İş yerleri açılana kadar, iş yerlerinin ekonomileri düzenine kadar. Onun haricinde Amerika'nın ekonomisinde hiçbir bozukluk yok. Eğer olsaydı bu kadar parayı,
Yani bunun haricinde iş yerlerine de veriyorlar <laughs> zaten para.
adam ödeyemez arkadaşlar. Artı Türkiye'ye gelelim. Bazı arkadaşlar
Ya para basıyor Amerika bu arada. Şunu da söyleyeyim ben bir saniye müsaade et. Ya para basıyor Amerika. Bu çok belli zaten. Bırakın onu. Bütün dünyadaki ülkelere açık çek vaat etti. Yani ne kadar istiyorsunuz IMF kanalıyla. Herkese sorgusuz sualsiz para dağıtıyor zaten şu an.
evet para yardımında bulunuyor.
Yani Amerika'nın ekonomisi bittiği anda bütün dünyanın ekonomisi biter yani.
Bunu Trump niye yapıyor? Şöyle söyleyeyim, Kasım ayında seçimler var. İlk dönemi bitti Trump'ın. Biliyorsunuz burada başkanlar seçildiği müddetçe iki dönem yapmak zorundalar. Yani 4-4-8 seneye tekabül ediyor bu. Şimdi bu koronavirüsünden sonra sağlık sistemi zaten kötüydü öncesinde. Bu virüsten sonra daha çok insan ölmeye başlayınca şimdi bu insanlar Trump'ı kayırmaya başlayacaklar. Yani büyük ihtimalle oy kaybına neden olacak.
Ya garanti seçilecekken adamın çok büyük tehlikeye girdi şu an. Seçilemeyecek yani.
Aynen öyle. O yüzden de vatandaşına sürekli para dağıtarak bu işi yapmaya devam ediyor. Seçilmek için yapıyor bunu. Ama Türkiye'ye bakıyoruz. Dediğim gibi 2 gün önce kuzenimle konuştum. Bir arkadaşından bahsetti. İşsiz arkadaşına devletin verdiği 500 TL ve bu da 2 aylık. 2 aylık için 500 TL.
Ya onu geç, sen kendin 2012'den beri buradasın. Sana borç çıkartmış ya. İşsizlik.
Oturduğum yerde E-Devlet'e gireyim dedim. Bakayım dedim ne var ne yok. Yani gözden kaçırdığım bir şey var mı? Çünkü uzun zamandan beri Türkiye'de yokum. Arkadaşlar bakın. Ben 2012'de Nisan'da buraya geliyorum. 2012'nin Mart'ında ben işimden ayrılıyorum. Her şeyimi bitiriyorum. Hatta ve hatta ben adres beyanımı buraya aldırıyorum. Artık burada yaşıyorum diye. E-Devlet'e bir girdim. 2012'nin Temmuz'undan itibaren bana SGK işsizlik borcu çıkarmış ya. 5000 TL. Ya arkadaş, işsizlik maaşını sen vereceğine milletten İşsizlik parası alıyorsun ya. Böyle bir saçmalık var mı?
Ha ne işe yarıyor bir de bilen arkadaşlar varsa yazsın yani. Bizim bir avantajımıza mı bu durum?
Yani ne işe yarıyor şimdi ben bunu ödemeyeceğim.
Ha ödeyebiliriz avantaj. Emekliliğe falan mı sayılıyor acaba?
Emekliliğe sayılıyorsa öderim. Ama onun haricinde hiçbir şeye sayılmıyorsa ben yaşamadığım, sağlığını çok fazla kullanmadığım şeyi ben niye ödeyeyim ya?
Ne alaka yani?
Ha diyeceksiniz ki şimdi hani Türkiye'ye geldiğimde oramı buramı yap. Özel hastanede yaptırıyorum arkadaşım ben. Devlette yaptırmıyorum ki. Yani çok affedersin ezmeyeceğim de param var yaptırıyorum, anladın mı? Niye de? Çünkü devlette diyelim ki ameliyat olacağım. Parmağımda bir sıkıntı var, ameliyat olacağım. Devlete gittiğim zaman bana uzun süreli bir gün verecek. Ama benim vaktim yok. Bu yüzden biz özeli tercih ediyoruz her konuda gittiğimiz zaman. Ya bunu anlamıyorum. Bir de şimdi bak, şimdi ben bunu yaptığım için gene beni vatan haini. Bak şimdi. Ben bu haberi yaptığım için dur onu anlatacağım.
Ya deyin bak iki taraftan da bize şey geliyor onu deyin.
Şimdi bu haberi yaptığım için bana vatan haini diyecek bir tanesi. Diğeri de çıkacak diyecek ki ya yaşadığı yeri kötülüyor. Bak arkadaş, şu bilgisayarı açıyorum. Yorumlara takılmıyorum artık. Sadece anlatmak istiyorum. Bakın aradaki olayı anlatmak istiyorum. Ya bu sabah gene kalktım. Yorumlara bakıyorum. Ya çok alakasız demiş ki, tehdit ederek böyle bak şimdi. Türkiye'yi kötüleyen Türk değildir. Şerefsizler sizi. Dönmeyin lan Türkiye'ye. Dönmeyin lan. Böyle bir mesaj.
Türkiye'nin tapusu şerefsiz de sanki yani.
Heh, bak şimdi. Ben Türkiye'yi niye kötüleyeyim ya? Ben aradaki farkı anlatmaya çalışıyorum.
Ya
Soruyorsunuz ya fark. Amerika'da yaşıyorum. Türkiye'de de yaşadım. İkisinin arasındaki farkı anlatıyorum. Diğeri de tutmuş diyor ki ya bunlar da diğer Avrupalılar, Amerikalılar gibi gittikleri yeri kötülüyorlar.
ya tam tersi.
Millete gelmeyin gelmeyin diyorlar. O zaman siz dönün memleketinize. Ya arkadaş biz bunu da yapmıyoruz ki. Ya nerenizde dinliyorsunuz şu videoları ya?
Ya tam tersi şundan oluyor. Biz hiçbir zaman takip edin falan demiyoruz.
Evet.
Gene demeyeceğiz. Umurumuzda bile değil.
Evet.
Ama bir konuda yorum yapıyorsan ve bizi takip etmiyorsan sadece o videoya bakarak aa Amerika'yı niye kötülüyorsun? Aa öbür tarafta başka bir videoyu izleyip aa Türkiye'yi niye kötülüyorsun gibi saçma salak yorumlar yazmayın. Komik duruma düşüyorsunuz. Yani bizim öyle bir durumumuz yok.
Aynı senin şey olayın gibi ya.
Bir herif birini izliyor, tam tersi söylüyor, öbürünü izliyor. Ya biz neyse o, bize ne arkadaşım? Türkiye mi güzelmiş, Amerika mı güzelmiş? Ha isteriz Türkiye çok güzel olsun ama onun haricinde de ya bize ne, neyse o yani.
Arkadaşım Türkiye'nin imkanı iyi oldu da ben mi çalışmadım ya? Senelerdir çalıştık.
Yani biz burada eşek başı mıyız? Niye burada gurbet elde çok mu memnunuz çalışmaya? Yani aynı şartlar Türkiye'de olsa Türkiye'de çalışırız yani.
Aynen öyle.
Bundan niye gocunuyorsunuz yani, değil mi?
Niye ben sevdiklerimden uzakta ta 10.000 kilometre uzaklıkta bir yerde yaşayayım ya? Niye yapayım ki ben bunu kendime? Ama imkan yok. İmkanı ben burada bulmuşum. Ha diyeceksin ki tırın tepesinde mi? Arkadaşım tır mır.
İstersem tuvalet temizleyeyim. Karşılığını alıyor muyum? Alıyorum. Bu bana yeter. Bilgi konusu vermek istemiyoruz. Ben eğlence tadında devam etmek istiyorum. Bir ara videoları bırakacağımı söyledim ama sonradan da birkaç arkadaş da korona günlerinden dolayı insanların izleyecek bir şeyleri olsun istiyorlar diye. Ha ben fasulyeden bir nimetim. 3 kuruşluk bir adamım yani. Beni izlesen ne olur, izlemesen ne olur. Ama işte böyle komedi tarzında saçma sapan şeyler yapabiliyoruz yani. İnsanları güldürmeye çalışıyoruz. Ya abi biz burnu havada, kuyruğu dik insanlar değiliz. Sorduğunuz zaman cevabını veriyoruz. Ama ya ne olur ya, keseyle alakalı sorular sormayın ya.
Ya keseyle alakalı sorular da sorsa ya, bizim YouTube'da söylemediğimiz hiçbir mevzu yok arkadaşlar.
Bizi zorda bırakacak sorular sormayın ya.
Yani mantıklı bir soru soruyorsan aç bir zahmet bak oradan şeylere ya da düzenli bir şekilde takip et.
Aynen öyle.
Bir de bizde konu başlığı bilmem nesi falan filan da yok artık YouTube'da bilmem nerede.
Aynen öyle.
Ben bilemem ki hangi videoda ne söylemişim.
Öyle.
Takip edeceksin, göreceksin ya da bana soru sormayın artık yani.
Ya kimileri de bak şimdi bu videodan sonra kesin altlarda yorum gelecek.
Çok sıkıldım gerçekten.
Ben de Amerika'da yaşıyorum ama işsizlik maaşı alamıyorum. Ya arkadaş bunlara aldanmayın.
Al pezevenk, senin iyiliğin için söylüyoruz biz yani.
Bak bazılarına aldanmayın. Ben çok samimi söylüyorum. Hangi eyalette yaşıyorsan giriyorsun. Florida mı? Florida Unemployment diye giriyorsun. Orada bir form var. Dolduruyorsun. Doldurduktan sonra fakslıyorsun, gönderiyorsun. Ya ben bunları neremden uyduruyorum ya?
Bitti gitti yani.
Neremden uyduruyorum ya?
Ha burada da işsiz kalan arkadaşlar ve yenidir adam, haberi olmaz, İngilizcesi yeterli değildir bilmem ne.
Evet. Hangi eyaletteysen yaz.
Arkadaşlar hangi eyaletteysen o eyaletin şeyine yazıp işsizlik maaşı alabilirsin.
Florida, Colorado, New Jersey.
Eğer işsizsen sıkıntıda kalma diye bu videoyu çekiyoruz.
Alıyorsun. Aynen öyle. Haberiniz olsun.
O kadar yani, başka bir amacımız yok.
Valla. Başka da bir amacım yok.
Hadi bas.
Ne Türkiye'yi kötülüyorum ne Amerika'yı kötülüyorum. Burası doyduğum yer, orası doğduğum yer arkadaşlar. O yüzden kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz.